Onlar otomasyon içinde olduğu saclar. Fırça var başkanım. Kullandığımız saclar.
Şey gelecek mi? Yok başkanım. Bir tek o yok. Evet.
Her mahallemiz olduğu gibi Karşıyaka mahallemizde karış karış geziyoruz. Cadde cadde, sokak sokak. Sağ olsunlar burada değerli muhtarım, değerli heyetiyle de birlikte sohbet ettik. Kendilerinin sorunlarını, taleplerini dinledik ve anında çözümler ürettik. Şu anda da Karşıyaka mahallemizde gerek fen işlerine bağlı ekiplerimiz kalan yollarımızı parke çalışmalarını tamamlıyorlar. Gerekse Park Bahçe Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerimiz de şu anda Karşıyaka mahallesinde yaklaşık 5 tane parkta hummalı bir şekilde çalışıyorlar. Haliliye güzelleştiği gibi Karşıyaka da güzelleşiyor, güzelleşmeye devam edecek. İnşallah hep birlikte vatandaşlarımıza el ele verdik mi Haliliye için daha müreffeh yarınlar bizleri bekliyor olacaktır. Bu manada değerli muhtarım da gerçekten mahallenin sorunlarına, konularına oldukça ilgili. Bizler de elimizden gelen gayret çerçevesi içerisinde en iyi şekilde mahalleye hizmet vermek istiyoruz ve hizmet sunuyoruz. Ben bundan dolayı şahsında muhtarım ve Karşıyaka Mahallesi sakinlerimize teşekkür ediyorum. Yeni parkları, yeni yolları kendilerine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyorum.
Karşıyaka Mahalle Muhtarı Hadi Taş'tan şu anda Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Canpolat Bey sabahtan beri gelmiş. Heyetimizle konuştuk. Burada beraber çıktık. Park park gezdik. Oradan bütün mahallenin sorunlarını dile getirdik. Sağ olsun başkanım yerinde inceleyip gördü. Mahallemizde Mehmet Canpolat Belediye Başkanı olduktan sonra mahallemize gerçekten canlılık geldi. Neden diyeceksiniz? Parkımız yoktu, parklar yapıldı. Sen pazarımız yok mu? Yoktu. Sen pazar yerini belirleyip şimdi en yakın zamanda projesi bitmiş, çalışmasına başlayacak.
Mehmet Canpolat Bey'e ben burada şahsım ve mahallem adına başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Yaptığınız dezenfekte işleri, ilaçlama, yani genel olarak bir Mehmet Canpolat'tan bütün Haliliye halkı razı.
Allah razı olsun.
Herkes yani bize iletiyor bunları mesela. Bir esnaf olarak da Allah sizden bin defa razı olsun. Gerçekten vermiş olduğunuz vaatlerin çok çok üstünde bir hizmet sergiliyorsunuz. Ve bütün halk bunu dile getiriyor. Herkes bunu konuşuyor yani başkanım. Allah bin defa razı olsun sizden.
Sağ olasın. Bunlar yükselecek, devlet düşecek, tekrar yeşillendirmek için.